Tarzıyla fark yaratıp akıllarda kalmak, özel günlerini daha özel kılmak isteyenleri ekranları başına bekliyorum. Çünkü çok özel tasarımlarıyla tasarımcı Elif Ayşe Karataş şimdi Lifestyle'da. Elif Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizim sizleri tanıma imkanımız oldu. Ekran başındaki izleyicilerimiz için de kendinizden bahseder misiniz biraz?
İsmim Elif Ayşe Karataş, evli ve iki çocuk annesiyim. Yaklaşık 15-16 yıldır tekstil sektöründeyiz.
Çok güzel. Markanızın, firmanızın kuruluş ve gelişim sürecinden bizlere bahsedebilir misiniz? Hikayeniz nasıl gelişti?
5 yıllık bir bünyeyiz. Evveliyatında sektörde çeşitli öncü markalarda çalıştık. 5 yıldır kendi işletmemizi sürdürüyoruz. Kişiye özel tasarımlar ve kendi koleksiyonlarımızın satışını yapıyoruz.
Çok güzel. Bahsettiğiniz gibi kişiye özel tasarımlar yapmaktasınız Elif Hanım. Bu noktada tasarım sürecini bizlerle paylaşır mısınız?
İnsanlar bize ulaşıyor bir şekilde sosyal medyadan ya da medyadan. Ağırlıyoruz onları. Öncelikle ne istediklerini, ne şekilde bir ürün ve nerede giyeceklerini konuşuyoruz. Ve kendi vücut proporsiyonlarına uygun, kendi kişiliklerini yansıtacak baz ve bir form belirliyoruz. Sonrasında onun üzerinde tasarım çalışmaları yapıyoruz. Kumaşları, argeleri, aksesuarları ve renkleri belirledikten sonra ürün ortaya çıkıyor. Akabinde 2-3 prova şeklinde devam edip teslim ediyoruz.
Peki profesyonel bir gözle kişilere yönlendirmeler de yapıyor musunuz aynı zamanda?
Teknik ve tasarımsal anlamda tabii ki de yönlendirmeler ve önerilerde bulunuyoruz işimiz gereği. Yalnız karşı tarafın kendini ne şekilde hissetmek istediği ve nasıl görünmek istediği daha önemli olduğu için biraz kısıtlayabiliyor bizi bu anlamda. Ama genel olarak fikirlerimize önem veriyorlar.
Siz kendiniz tasarım yapmayı daha çok seviyorsunuz diyebilir miyiz peki?
Tabii ki zaten kişiye özelin yanı sıra kendi yaptığımız tasarımlarımız da oluyor. Perakende ve toptan şekilde de satışlarımız var. Onlarda daha özgün çalışmalar sergileyebiliyoruz.
Evet, onlara da değineceğiz birazdan. Peki bu yıl hangi renk ve modeller tasarımlarınızda daha ağırlıklıydı ve 2021 yılında bizleri neler bekliyor?
Malum 2020'nin yazını geride bıraktık. Sezon ve mevsim gereği tabii ki de abiye de olsun, günlük de olsun daha natural, daha fresh, daha aydınlık renklere ve dokulara yer verdik. Ama 2021 kışta çok daha çarpıcı, iddialı ve zıt renklerin bir arada meçlendiği bir koleksiyon bizi bekliyor.
Hangi renkler peki ön planda olacak daha çok?
Neon renkler yazda da kullandık. Kışta da aynı şekilde devam ediyor.
Daha agresif saks mavisi, zümrüt yeşili, bordo gibi tonlar kullanacağız.
Peki pandemi süreci kıyafetlere de yansıdı mı, tasarımlara da? Sadelik ya da abartılı tasarımlar olması açısından.
Kesinlikle pandemi bizim için çok yorucu bir süreçti. Özellikle birçok organizasyonun olmamasıyla birlikte biz de daha fashion ürünlere ara vermek zorunda kaldık. Ama bununla birlikte hiç gecikmeden bir home koleksiyonu çalışmalarımız oldu. İnsanların gerek ev içinde gerek yakın mesafede daha rahat giyebileceği ürünler çalıştık.
Hangi ürünler yer alıyor peki bu koleksiyonda?
Sivit grupları, daha iç mekan çalışmalar, daha rahat, daha pamuklu ve günlük hayatta daha rahat giyebileceği parçalar.
Evet, çok güzel. Peki sizlerin ünlü tasarımcılardan severek takip ettiğiniz, ilham aldığınız tasarımcılar da var mı?
Kesinlikle gerek yurt içinde gerek yurt dışında takdir ettiğimiz, esinlendiğimiz ve ilham aldığımız tasarımcılarımız var. Bunlardan birisi yerlilerde özellikle Raşit Bazıbağlı. Kendisini hem yakından tanıyorum hem de çok severek takip ediyorum. Yurt dışında da Valentino zaten yıllardır izinden yürüdüğümüz isimlerden birisi.
Çok güzel. Bunların yanı sıra aynı zamanda ünlüler için de tasarımlar yapıyorsunuz. Bu sizi nasıl hissettiriyor ünlüler için tasarım yapmak ve bu başarıyı neye borçlusunuz?
Çok tesadüfi gelişiyor tabii bu durum. Özellikle kurgulayarak yaptığımız bir çalışma değil, bir şekilde bizimle iletişim ve kontak kuruyorlar. Gerek ödül törenlerinde, gerek klip çalışmalarında, dizilerde bizden hazır ürünlerimizi de talep ettikleri oluyor. Onlara özel çalışmalar da yapabiliyoruz.
Çok güzel, süpersiniz. Aynı zamanda az önce de bahsettiğimiz gibi toptan ve perakende satışlarınız da mevcut. Atölye çalışmalarınızdan bizlere biraz bahsedebilir misiniz bu hususta?
Tabii şu an bulunduğumuz bünye zaten showroom'umuz. Burayı showroom olarak kullanıyoruz. Gerek misafir ağırlıyoruz, provalarımızı yapıyoruz. Tasarım ekibimiz, departmanımız bu alanda, teknik ekibimiz bu alanda. Tabii muhasebecimiz de bu alanda. Onun haricinde kesim, dikim, ütü, paket, finish ve işleme yaptırdığımız bütün ekibimiz dışarıda, sahada çalışıyoruz. Onlar da kendi içlerinde işinin erbabı, güzel ustalar.
Ürünlerinizi kaliteli, profesyonel bir şekilde ortaya çıkarıyorsunuz. Peki kalite açısından nelere dikkat ediyorsunuz daha çok?
Tabii ki de gerek kumaş, malzeme ve ham madde olarak kaliteli ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Neredeyse tamamı %100 yerli malı. Yalnız bazen fiyat skalasında takılabiliyoruz. Orada kişiye özelde biraz daha aslında Gelen ve talep eden kişinin bütçesiyle alakalı çalışmalar sürdürmek zorunda kalıyoruz ama kendi markamız ve koleksiyonlarımızda gene daha serbest ve özgün bir çalışma yürütebiliyoruz.
Peki fiyat skalanızı kaliteye oranla değerlendirecek olursak neler söylemek istersiniz?
Zor ve emek isteyen bir iş yapıyoruz.
Kesinlikle.
Gelenler ve tüm izleyenler de bunun farkındadır tabii ki. Yalnız malum durumlardan dolayı insanlar tabii ki de finansal durumları biraz göz önünde bulundurduğu için biraz maliyet oranlarını kısmak zorunda kaldık açıkçası.
Peki tasarımlarınızın yanı sıra her beden kadın ürünlerinizi tercih edebilir mi?
Kişiye özel ve haute couture çalışmalarımızda tabii ki de zaten gelecek kişinin ya da çalışmayı yaptığımız kişinin vücut hatlarına göre çalışıyoruz. Yani bu deforme gördüğü alanı kapatmak isteyebiliyor ya da kendi vücudunda sevdiği bir alanı vurgulamak isteyebiliyor. Orada çok daha rahat ilerliyor süreç. Yalnız hazır giyimde bunu çok öngöremeyebiliyoruz. Sadece eğer iç piyasa yapıyorsak, yani kendi ülkemizin insanlarına yaptığımız bir koleksiyonsa Türk vücut standartlarını baz alıyoruz.
Yani?
Örneğin yurt dışında Katar, Kuveyt, Arabistan gibi bir Orta Doğu ülkesine bir koleksiyon yapıyorsak o ülkenin insanlarının vücut proporsiyonlarını baz alarak çalışıyoruz. Yani burada aslında koleksiyonu yaptığımız ülkenin ve genel insanların vücut proporsiyonu bizim için belirleyici unsur.
Bu güzel sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum Elif Hanım. Son olarak modayı yakından takip eden Lifestyle izleyicilerine neler söylemek istersiniz peki?
Her insan, her kadın ve her beden kendi içinde özel ve güzeldir. Kesinlikle insan kendine yakışanı ve kendini içinde iyi hissettiği parçayı giymeli. Dolayısıyla bizler de bunlar için hizmet veriyoruz ve her anlamda kendimizi de geliştirmeye devam ediyoruz. Şişli Nişantaşı'ndaki butiğimize herkesi bekleriz.
Moda ve tasarım dünyasından bu haftaki konuğum tasarımcı Elif Ayşe Karataş'tı. Lifestyle birbirinden değerli, birbirinden renkli konuklarıyla devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.